Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün hala Çınar'ın uyandırmama bilmem nesinden kalan şeylerle bir video çekeceğiz. Kovboyculuk oynayacağız.
Evet, hırsız polis.
Aslında bu gibi bir şey yani.
Doruk hırsız oluyor. Siz iki...
Hayır, ben polis oluyorum.
İki, ikimiz hırsız olalım, Doruk polis olsun.
Ama hayır, o kadar olmaz.
Bence Irmak hırsız olsun. Siz ikiniz polis olup Irmak'ı yakalayın.
Tamam. Ben ben polis oluyorum.
Tamam.
Tamam.
Bu da benim polis arkadaşım olsun.
Hadi bakalım. Tamam.
Herkes dağılsın.
Herkes dağılsın o zaman.
Dur arkadaşlar, gelin mutfağa gelin. Dur yap yap. Ateş et.
Of.
Bir daha.
O nasıl? Tamam. Şu...
Bir tane ben ateş edeyim. Dur.
Ha.
Ya. Tamam.
Beni vurma lütfen. Beni vurma. Beni vurma.
Ah, dur ben yapayım.
Ya.
Hadi gelin mutfakta patlatın. Al.
Ben de yapayım.
Ay.
Çok yaptın.
Nasıl buhar çıktı? Of. Hadi bakalım o zaman başlıyor.
Ben de bitti. Mami bir daha.
Neyse arkadaşlar biz
Şimdi Irmak sizden saklandı.
Evet, bir daha mami. Bir daha mami.
Ay Doruk, hırsızı yakalamamız lazım.
hırsız.
Neredeymiş hırsız?
Hayır, Doruk haydı, o haydı, biz de e, kovboy.
Ya mami mami. Mami.
Hadi bakalım.
Mami yapma ya mami.
Hadi gidiyoruz Irmak'ı yakalamaya. Açacak. Allah. O da ne?
Şapkam kapıdan sığmıyor.
Koş koş.
Hey, Doruk vuruldu.
Ya ya ya
Anne, Doruk vuruldu.
ya hayır, yorulmadım.
Ama vurdu.
Ya yok.
Doruk vurdum.
Yorulmadım.
Ha ha.
Ya ya yorulmadım. Dayandım.
Ne yapıyor bu ya?
Daya dayandım. Daya dayandım. Daya dayandım.
Geberdim.
Hadi ben
Evet.
Hop.
Yani.
Doruk sen bunu al, ben onu.
Hayır ben.
Hı.
Ya.
Ay sana, sana bir sürpriz.
O. Şa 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 şa.
Doruk hadi bir kere.
Hayır hayır.
Kulağına bir şey diyeceğim. Hayır bir şey diyeceğim, bir şey. Tamam mı?
Hayır.
Tamam. Hadi.
Hadi bakayım.
Ne yapıyorsunuz?
Saklanın saklan. Doruk saklan bir yere.
Ama gene böyle bir şey olmasın lütfen, tamam mı?
Tamam.
Saçmalamak yok.
Saklanıp ne yapacaksınız?
Ya.
F B I rapportu. Please.
Vurdun mu?
Yo, vuramadım.
Ama o şeyin arkasına saklanıyor ki Irmak.
Biliyorum biliyorum.
Vurmak çok zor.
<laughs> Evet. Dur.
Şuradan vur.
Yok yok vurulmuyor.
Aa, vuruldu.
Hayır vurulmadı. Dolaba geldi. Ya.
Çak!
Aha.
Bu arada sesim gitti.
Cam kırıldı. Çatışma var sanırım orada. Vuramadı ki. Ha ha ha. Vuramadı ki. Ha ha ha.
Vurdum, vurdum.
Ben vurdum, ben vurdum.
Ben de vurdum, ben de vurdum.
İlk ben vurdum.
Ben de vurdum.
Vallahi ilk ben vurdum.
Vallahi ben vurdum.
İlk ben vurdum.
Ben vurdum.
Ben vurdum.
Ben vurdum.
Ben vurdum.
İkimiz de öldük.
Hayır bak şöyle yaptım. Sen bana açtın ya.
Ben bak.
Açtın ya şöyle. Ben böyle direkt kafana sıçtım.
Hayır ben hadi. Hadi yine. Bu sefer farklı yerlere saklanalım.
Bence koridorda oynayın.
Ama koridorda her...
Koridorda.
Tamam Çınar geç o tarafa.
Peki.
Aa ben bu benim de şapkam çok rahatsız ediyor. Bunu çıkartabilir miyim?
Ben de çıkartabilir miyim?
Ama çok yakışıyor ya.
Ama çok rahatsız ediyor.
Rahatsız ediyor da.
Ya onun yüzünden saklanamıyorum bile.
Ama size çok yakışıyor da şapkalar ya.
Hani şapka çok çirkin.
Baksana saçıma bozuldu.
O zaman onları yerden alalım bence.
Ay başım ağrıdı şapka. Evet.
Dur dur dur.
Şapkalar, şapkalar.
Güzel şapka merak ettim. Başımı düzeltiyorum.
La la la.
Sakin ol Çınar.
La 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 la.
Daha başlamadık ne şey.
Tamam hadi.
Ya dur ben şöyle şuraya geçeyim.
Tamam hadi nereye geçtin?
Oh.
Nereye geçtin?
Wow.
Vurdum! Hadi.
Çok fenalar bunlar ya.
Saklan.
Doruk öldü.
Ya bayıldım bayıldım bayıldım. Ben seni kurtaracağım. Yere yat, seni kurtaracağım.
Öldüm öldüm bayıldım. Bayıldım.
Çınar vuruldu.
Bayıldım. Yalancı ateş sesi bile duymadım.
Doruk'un sesinden dolayı olabilir mi?
Hayır doğru ki.
Zaten zaten yoruldum. Zaten yattım yoruldum yoruldum.
Olur.
Zaten yattım.
Irmak
Aa, beni vurdu.
Annem vurdu.
İmdat. Vuruldum sanki. Biri beni vurdu.
Artı ortada ben kaldım ya.
Plan yaptınız bana ne?
Ortada kalan. Ay.
Ben ben sakinim, ben sakinim. Hadi ölürsün. Ya. Aa.
Aa.
Aa. Ya abi bana yardım et. Abi bana yardım ettin ama. Ya abi.
Vuruldun.
Ben mi vuruldum? Onu ben vurdum.
Evet. Sen silah patlatmadın bile.
Hayır.
Elim elime geldi çünkü bakın şöyle.
Bana ne vurdum ben?
Evet.
Benim silahım küçük ama ona bakılırsa.
Mızıkçı Irmak, mızıkçı Irmak.
Tamam siz buradasınız. Öbür beş oyunda da ben kazandığım için bir oyun kazansa da hiç umurumda değil.
Hadi bir daha.
Tamam siz buradasınız.
Ha.
Tak! Doruk öldü.
Evet.
Bayıldı, bayıldı, gel. Dur, gel, gel, gel. Şimdi yere yat, sen ölü taklidi yap. <laughs> Yat, yat, yere yat.
Yaralandı, yaralandı.
Yaralandın. Bir daha vurursak ölürsün, ben de seni kurtaracağım. Ama yat orada hadi.
Hadi kurtar. Ambulansa çağır.
<laughs> Kurtardım.
<laughs> Tamam, iyileştin hadi.
Dur dikiş atayım. <laughs> Hadi dur gel.
<laughs> Teşekkürler diyor. Hadi bakalım.
Doruk gene vuruldu.
Hayır, Doruk vurulmadı ya. Ta Doruk'u nerede gördü?
Bak seni burada gördüm anne.
O seni daha önce vurdu.
Gel. Ya bir git Allah aşkına, ben daha önce vurdum ya.
Ateş sesini duymadınız mı? İlk o ateş etti.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, yemin ederim ben ilk vurdum Doruk'u.
Aha.
Evet.
<laughs>
Evet. Evet. Dur, Ömer git, hemen git, seni tamir edeceğim sonra.
Tamir edeceğim.
Öldü.
Aa, vurdu vurdu. Irmağa vurdu.
Ha.
Üç kere vurdum ama.
Hadi ikiniz birlikte bak Çınar. Size silahçılık öğreteyim. İki tane silahı alıyorsun eline. İkisini birlikte tık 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 tık
Dur, al şunu, ver onu.
diye gidiyorsun.
Ver onu çabuk. Tak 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 tak.
Aa, bak Cesur.
Bana ne, ben bir şey yapıyordum.
E, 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 e.
Bana ne, bir şey konuşuyordum.
Cesur Irmak, Cesur Irmak.
Atladım da taradım hepsini.
Hadi hadi bir daha. Sen, sen buradasın.
Altı tane ben geldim, bir tane ondan geldi, hala hadi hadi bir daha.
Anne niye hile yapıyorsun?
Hadi hadi bir daha.
Senin yüzünden öldük.
Ben sana taktik veriyorum şekerim.
Ay sanki bilmiyorum. Gel Doruk gel.
Ben pusu kurdum daha demin onları şöyle.
Hadi, hadi. Aa!
Öldü.
İlk ben vurdum, ilk ben vurdum, ilk ben vurdum.
Bir şey diyeceğim, sen vuramadın ki. Bak şöyleyim ben, şöyleyim. Sen de şuraya ateş ediyorsun. Tam şöyle.
Yalancı, yalancı.
O açıda vurmadı mı?
<laughs> Hayır,
Öyle.
Yazın, yazın o açıda vurdu.
güzel bir güzel bir taktik uyguladı ama. Ne oldu be?
Ah, Doruk şapka attı.
Güzeldi taktiği.
Ben öldürdüm.
Evet arkadaşlarınıza.
Geç. Ay son, son, son.
Ben kazandım.
Ha geç.
Hayır, hayır, hayır.
Geç.
Hayır.
Geç, geç, geç. Geçeceğim.
Arkadaşlar.
Oo, silah nasıl şey?
Ay, arkadaşlar. Bu
Ama
Wow.
ağır, ağır ama.
yakıyorsun.
Onu ver yapayım, ver yapayım. Ver yapayım. Al şunu.
Bunu ben yakarım bak.
Of, şunu fırlattı.
Arkadaşlar bakın.
Wow.
O,
Bir dakika.
Oo. Çok iyi.
Bir şey diyeceğim bak şimdi.
o ağır olduğu için.
Oluyor, ağırlığıyla ilgili yok ha. Arkadaşlar görüşmek üzere, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like
Gerisi.
Ee,
atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ay.
Of, haydi bay bay.
kameradan sağ.
Sak sak sak.